Merhaba, OPUS 02 YouTube kanalında matematik derslerimize ikinci dereceden denklemlerle devam ediyoruz. YKS sınav sistemiyle beraber 2018 yılından bu yana hemen hemen her yıl karşımıza en az bir tane ikinci dereceden denklem sorusu çıktığını görüyoruz. Yine soruları çözerken ne yapıyoruz? Which yapıyoruz tabii ki. Which neydi? Soruyu baştan sona okuyoruz. Önemli yerleri işaretliyoruz. Bize verilenin ne olduğunu keşfediyoruz. İstenilenin ne olduğunu fark ediyoruz ve soruyu çözüyoruz. Haydi o zaman sorular. 2018 AYT sınavında ikinci dereceden denklem sorusu da bize kök sorulmuş. Nasıl mı sorulmuş? Gelin beraber bakalım. M ve N sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçel sayı olmak üzere x kare artı m artı 1x artı n eksi m eşittir 0 denkleminin köklerinden biri m eksi n sayısıdır. Buna göre n bölü m oranı kaçtır? Bu soruda bize verilen ne? M ve N'nin sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçel sayı olmaları. Şunu tanımlayalım o zaman. İlk verilen bilgi buydu. M eşit değildir n, o da eşit değildir 0 olmak üzere M ve N elemanıymış reel sayının. Ayrıca bu denklemin köklerinden birinin m eksi n olduğunu söylüyor. Peki burada bilmemiz gereken şey ne o zaman? Kök bilgisi. Kök dediğimiz şey denklemde götürüp yerine yazdığımızda sonucu sıfırlayan değer. Bizim zaten burada ikinci dereceden denklemimizde sonucun sıfır olduğunu görüyoruz. Yani ben o zaman x gördüğüm yere, yani bilinmeyen gördüğüm yere m eksi n'i yazdığımda bu denklemi sağlaması gerekiyormuş diyebilirim. O zaman biz bunu da tanımlayalım. Bu verilen bilgiyi de tanımlayalım. X gördüğümüz yere m eksi n'i yerleştireceğiz bu denklemde. O halde m eksi n'in parantez karesi artı m artı 1 çarpı m eksi n artı n eksi m ifadesi sonucu sıfır eşit olmak zorunda. Bunlar bize verilenler. Peki sorulan ne? Sorulan n eksi m oranıymış. O zaman benim n'yi ve m'yi birbiri cinsinden ifade edebilir şekilde tanımlayabiliyor olmam gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor o zaman? Şu yazdığımız denklemi çözmemiz gerek. Burada kaç tane terim var? Birinci terim, ikinci terim ve üçüncü terim. Hepsinde m eksi n ifadesini görüyorum. Sonuncudaysa burada ne var? Bunun tersi gelmiş. Yani ben o zaman bunu ne yapabilirim? Eksi parantezine yazabilirim. O zaman şurayı tekrar düzenlersek m eksi n'nin parantez karesi artı m artı 1 çarpı m eksi n eksi m eksi n eşittir 0 olmuş oldu. Biz özdeşlikler ve çarpanları ayırma konusunda neyi görmüştük? Ortak çarpan parantezini almayı. Burada bütün terimlerde de m eksi n olduğuna göre m eksi n parantezini alırsak birinci terimden m eksi n, ikinci terimden m artı 1 ve son terimden eksi 1 gelecektir. Peki şu parantezin için düzenlersek M eksi n çarpı 2m eksi n ifadesinin sonucunun 0 olduğunu bulmuş oluruz. Peki böyle bir ifadede sonucun 0 olması demek ne demekti? Gelin bunu şöylece yukarıya alalım ve bakalım. M eksi n çarpı 2m eksi n ifadesinin eğer sonucu 0 ise bu bize neyi söylüyordu? Ya bu çarpan 0'a eşittir ya da bu çarpan 0'a eşittir. M eksi n eğer 0'a eşitse m eşittir n olmak zorunda. Fakat soruda bize şöyle bir bilgi verilmişti. M ve n sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçel sayıydı. O halde bu durum söz konusu olamaz. Bizim aradığımız durum bu olmak zorunda. Bunu çözümlersek 2m eksi n ifadesi eğer 0'a eşitse 2m eşittir n olacaktır. Bizim aradığımız burada n bölü m oranı olduğuna göre n yerine götürüp 2m yazarsak 2m bölü m'den aradığımız sonucun 2 yani A şıkkı olduğunu bulmuş oluruz. 2020 üniversite sınavında bu sefer karşımıza katsayılarını incelememiz gereken bir ikinci dereceden denklem çıkmış. Bakalım bu soruda bizden neler istenmiş. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere 2ax kare eksi 5bx artı 8b eşittir 0 denklemin kökleri A ve B'dir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Bu soruda bize verilen ne? A ve B'nin pozitif gerçel sayı olması, yani A ve B büyüktür 0 olmak zorunda. Bu çok önemli çünkü aradığım sonuçla doğrudan ilişkisi olabilecek bir bilgi var elimde. Aynı zamanda denklemin köklerinin A ve B olduğu bilgisi verilmiş. İkinci dereceden bir denklemde köklerin toplamını ve köklerin çarpımını denklemin katsayılarıyla ilişkili olarak yazabiliyoruz. Bunun ne demek olduğunu gelin o zaman bir ikinci dereceden denklem tanımlayarak ifade edelim. Genel olarak ikinci dereceden bir denklemin tanımlanması ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde olur. Burada a x karenin katsayısını, b x'in katsayısını ve de c ise sabiti temsil eder. X1 ve x2 kökleri temsil etmek üzere x1 artı x2 dediğimiz şey her zaman eksi b bölü a iken x1 çarpı x2 dediğimiz şey ise her zaman c bölü a şeklinde ifade edilebilir. Burada eksi b bölü a dediğimizde b dediğimiz şey neydi? X'in katsayısı. A ise x karenin katsayısı. Burada x1 çarpı x2 dediğimiz şey ise c yani sabit bölü x karenin katsayısı olan a olmak zorundadır. Bu bilgileri hatırladıktan sonra ne yapalım? Bu bilgileri bu soruda kullanalım. Bize bu denklemin köklerinin a ve b olarak tanımlandığını biliyoruz. O zaman ne yapacağız? A artı b yani kökler toplamı dediğimiz şey neydi? X'in katsayısı bölü x karenin katsayısı, tabii bir de önde ne var? Eksi var. Bu şekilde ifade edersek eksi eksi 5b bölü 2a. A çarpı b dediğimiz şey ise sabit bölü x karenin katsayısıydı. Burada sabiti kim temsil ediyor? 8b bölü az önce bahsettik zaten x karenin katsayısı 2a'ydı.
Bu da buna eşit olmak zorunda. Şimdi kökler toplamına baktığımızda çok fazla bilinmeyen var ve 4 işlem var. O zaman kökler çarpımından başlamak işimi daha kolaylaştıracak gibi duruyor. Bunu çözümlersek, bu ifadeyi düzenlerken B'ler birbirini sadeleştireceği gibi 8 ile 2 de birbirini sadeleştirecek ve de A karenin 4 olduğu bilgisine ulaşmış oluyoruz bunun sonunda. A kare eğer 4 ise A ne olabilir? Artı ya da eksi 2 olacaktır. Fakat soruda şöyle bir bilgi verilmişti. A ve B sıfırdan büyük olmak zorunda. Pozitif gerçel sayı olarak tanımlanmıştı. O halde burada A değerim sadece 2 olabilir. A yerine götürüp 2'yi yazarsak 2 artı B ifadesi eşittir. Buradaki eksiler de gitti tabii. 5B bölü 2 çarpı 2 olacaktır. Bunu da düzenlersek B ifadesinin 8 olduğu sonucuna ulaşmış olacağız. Bizim burada aradığımız neydi? A artı B toplamıydı. O halde bulduğumuz bu değerleri götürüp yerine yazalım. A'yı 2 bulmuştuk. B'yi de 8 bulmuştuk. Götürüp bunları yerine yazarsak 2 artı 8'den aradığımız sonucun 10. Yani C şıkkı olduğunu bulmuş oluruz. 2017 üniversite sınavında karşımıza çıkan bu ikinci dereceden denklem sorusunda bu sefer hem kök hem de katsayı ilişkisini beraber inceliyoruz. Bakalım neler sorulmuş. İki gerçel kökü olan x kare eksi ax artı 1 eşittir 0 denklemin kökleri toplamı x kare artı 6x artı a eşittir 0 denkleminin bir köküdür. Buna göre a kaçtır? Bu soruda bize iki gerçel kökü olduğu bilgisi veriliyor. Şimdi iki gerçel kökü olması demek ne demek? Bir bunu da konuşmamız gerekiyor. İkinci dereceden bir denklemin en klasik yazımı neydi? Bir önceki soruda da yapmıştık. Ax kare artı bx artı c eşittir 0'dı. Burada eğer çarpanlara ayırmadan kök bulamıyorsam ya da herhangi bir özdeşliğe dönüştüremiyorsam, bu özdeşlikler neler olabilirdi? İşte tam kare özdeşliği olabilir, iki kare farkı olabilir. İşte ortak çarpan parantezine alamıyorsam, doğrudan ikinci dereceden ayıramıyorsam o halde biz diskriminant yöntemine başvuruyoruz. Diskriminant yöntemi dediğimiz şey ise delta eşittir b kare eksi 4ac. Burada eğer deltamız büyük 0 çıkıyorsa denklemin birbirinden farklı iki kökü olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi delta eğer büyük 0 çıktıysa eşit 0 ve de küçük 0 da çıkabilir. Çünkü biliyorsunuz ki sayılarımız pozitif, nötr ve de negatif olmak üzere ayrılıyor. O zaman ikinci durumumuz ne olacaktır? Diskriminantın eşit 0 olması durumu. Bu sefer x1 eşittir x2 olmak üzere çakışık çift katlı iki kök olduğunu söyleyebiliriz. O halde üçüncü duruma ne kaldı? Diskriminantın küçük 0 olması durumu. Diskriminant küçük 0 ise reel kök olmadığını söyleyebiliriz. Burada yapılan en büyük hatalardan biri şudur. Reel kök yok diyoruz.
Fakat bu bize kök olmadığını söylemiyor. Sadece reel sayılarda kök olmadığını söylüyor. Şimdi reel sayılar bir sayı doğrusu üzerindeki en geniş tanım kümesiydi. Fakat karmaşık sayılar dediğimiz iki boyutlu sayılarımız var. Yani bizim buradaki köklerimiz karmaşık sayılara aitmiş. Madem bu bilgileri hatırladık, o halde geri soruya dönebiliriz. İki gerçel kökü olan x kare eksi ax artı 1 eşittir 0 denkleminin kökleri toplamından bahsedilmiş. Köklerin toplamı neydi? X1 artı x2'nin eksi b bölü a olmasıydı. Peki burada b kim, a kim? B dediğimiz şey x'in katsayısıydı. Yani eksi eksi a oldu. A dediğimiz şey ise x karenin katsayıydı. X karenin katsayısına bir şey yazmadığına göre kaç olduğunu biliyoruz? 1. O halde kökler toplamının kaç olduğunu söyleyebiliriz? A. Bize demişti ki kökler toplamı bu maviyle işaretlediğimiz denklemin bir köküdür. O halde ne yapmalıyız? Kök olduğunda götürüp yerine yazdığında bu denklemi sağladığını biliyoruz. A'yı x gördüğümüz yere yazmalıyız. Denklemi düzenlersek a çarpı a artı 7 ifadesi 0 eşit olduğunu bulmuş olacağız. Peki buradan ne gelebilir? Ya a 0 eşittir ya da a eşittir eksi 7'dir. Şimdi bize a kaçtır diye sorulmuştu zaten soruda. Şıklara baktığınızda doğrudan gidip eksi 7'yi işaretleyebiliriz tabii ki. Fakat biz burada neyi anlatmak istiyoruz? İki gerçel kökü olduğu kısmını. O halde ne yapalım? Bu verilen ilk denklemimizdeki bilgilerden yola çıkarak hangi kökün neden olması gerektiğini bir kez daha anlatalım. Bu denklemimizde diskriminantı uygulayacak olursak b dediğimiz şeyin eksi a olduğunu söylemiştik. O halde eksi a'nın karesi eksi 4 çarpı a değerimiz 1, c değerimiz 1 olduğuna göre a kare eksi 4 büyük 0 gelmesi gerekir. Büyük 0 gelmesi gerekir diyorum çünkü iki gerçel kökü var diyordu. Bu da bana şunu söyler. A büyüktür 2 olabilir ya da a küçüktür eksi 2 olabilir. Çünkü a kare dediğimiz şey büyük 4 olması için sağlanabilecek tek şartım budur. Bulduğumuz a değerleri ise birinin 0, birinin ise eksi 7 olmasıydı. Bu koşula uyabilecek a değerim o halde eksi 7 olacaktır. Yani aradığımız cevap E şıkkıymış. Ve geldik bugün neler öğrendik kısmına. Bugün ikinci dereceden bir denklemin nasıl tanımlandığını konuştuk. İkinci dereceden bir denklem ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde tanımlanır dedik. Kök dediğimiz şey x yerine götürüp yazdığımızda denklemi sağlayan değerde. Yani x1,0, x2,0 şeklinde ifade edilir. Hatta bu konunun dışında da kök dediğimiz şey Denklemde götürüp yerine yazdığınızda sonucu sıfırlayan değerdir. Sadece sağlayan değer değildir. Elimizde eğer ikinci dereceden bir denklem varsa biz bunun köklerini özdeşliklerden faydalanarak ya da çarpanlarını ayırarak bulabiliyoruz. Fakat eğer bu yöntemler olmuyorsa o zaman hangi yönteme başvuruyoruz? Diskriminant yöntemine. Diskriminant dediğimiz şey delta eşittir b kare eksi 4ac'ydi. Burada çıkan sonucu büyük 0, eşit 0 ve küçük 0 olması durumu bize köklerin varlığı ile ilgili bilgiler veriyordu. Büyük 0 çıkması durumu x1 eşit değildir x2 olmak üzere iki farklı kökü olduğunu söylüyordu. Diskriminantın 0'a eşit olması durumuysa x1 eşittir x2 olmak üzere çakışık, bir diğer adıyla çift katlı iki kök olduğunu söylüyordu. Diskriminantın küçük 0 olması durumuysa reel sayılarda bir çözüm kümesi olmadığından bahsederken aslında bu denklemi sağlayan başka kökler olduğunu unutmamak gerek. Sadece reel sayılarda kök yok. Buna karşılık olarak karmaşık sayılarda kökümüz var. Ayrıca kökler toplamı ve çarpımının ise ax kare artı bx artı c şeklinde tanımlanan denklemin katsayıları ile ilişkili olduğundan da bahsetmiştik. Burada x1 artı x2 dediğimiz şey eksi b bölü a. Yani ne? B dediğimiz şey x'in katsayısı, a dediğimiz şey ise x karenin katsayısıydı. X1 çarpı x2 eşittir c bölü a dediğimizde ise c buradaki sabiti temsil ederken a az önce de bahsettiğimiz üzere x karenin katsayısıydı. Bir sonraki dersimizde ikinci dereceden fonksiyonlarla devam ediyoruz. Derslerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.